O mu bu mu? Kim sizinle sahneye çıksın istersiniz onu seçelim.
İkimiz birlikteyken iki kişi mi?
Yanınızı, hayır bir, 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 bir kişi daha alacaksınız.
Yanımıza bir kişi alacağız.
Kim o?
Ha, yanımıza bir kişi daha alacağız.
Evet.
Ha.
Soracağım ben şimdi. Seçenek vereceğim.
Ha öyle mi? Pardon.
Aman abi. Abi ilk seçeneklerimiz Eva Green mi e, olsun sizinle yoksa Bella Hadid mi?
Oo.
Bella diyenler alkışlasın. Eva diyenler alkışlasın.
Abi Eva Green bir kere oyuncu.
Evet.
Yani o en azından
Evet. Bella Hadid'i oyun alırsak zaten <laughs> başımıza bela edit.
başımıza bela başımıza bela almış oluruz. Belalardan belalardan.
Başımıza bela edit yani.
O zaman Eva Green'le
Evet, evet.
Eva Green.
devam ediyoruz. Peki Eva Green mi Almila Ada mı?
Aa, canım benim. Vallahi Almina çok yetenekli bir kızımız çıktı.
Evet.
Çok acayip e, uyum sağladı sete. Hiç ben beklemiyordum.
Evet.
Ben film setinde provada tanıştım onunla.
Hı hı.
Çok hanımefendi bir insan. Eva, Eva, Eva Green.
Ama Eva, Eva Green.
Efendim Eva Green mi Ellen DeGeneres mi?
Tebrik ediyorum.
Eva Green abi.
Eva Green.
Eva Green.
Eva Green.
Bu zürafalarla falan geziyor.
E, e, enteresan.
Bu garip ya bu.
Ne yapıyor abi?
Tabii. Bu evinde zürafalar falan var. Bu da yırttı, sıyırdı gitti.
Ah yes.
Tabii.
Çok hastasıyım, çok severim.
Peki, ben de yapmıyor artık
Eva Green. Çok, çok zeki de.
Acayip.
galiba.
Yok, küstü, bir şeyler oldu.
Yapmıyor değil mi?
Bir de
Bıraktı galiba. Bir, bir Amerika'da bir karıştı onun dünyası.
Evet, olaylar oldu.
Bir şeyler oldu.
Eva Green mi John Cleese mi?
aa, John Cleese abi.
Aa, John Cleese.
Ha ha, piri. Bu işin piri.
Hastasıyım.
Monty Python abi.
Monty Python şey, Wanda adında bir balık değil mi John Cleese?
Wanda adında bir olarak şey, e, Fawlty Towers.
Benim en hasta olduğum.
Bu efsanedir. John Cleese efsanedir.
O bende yok.
Efsane John, gerçekten efsanedir ya.
Çok.
Çok severim.
O zaman John Cleese mi?
Tabii.
Evet, John Cleese.
John Cleese mi Yasemin Sakallıoğlu mu?
<laughs> Yasemin, Yasemin'im ya.
John Cleese abi. Yasemin tatlı kızdır da John Cleese.
<laughs> Yasemin'i çok seviyorum.
Tabii.
Ama John Cleese her zaman denk gelmez yani.
Tabii.
Evet.
O da beni anlayacaktır.
An, evet.
Yasemin de beni anlayacaktır. Umuyorum anlar.
Anlaması lazım.
John Cleese ile devam ediyoruz.
Evet.
John Cleese mi Angelina Jolie mi?
John Cleese.
John Cleese.
Abi sen Angelina diyelim istiyordun ama John Cleese.
Cleese.
Hayır hayır dem- demiyorum. Öyle bir şey demiyorum.
Yok abi.
Yok, merak ediyorum.
John Cleese.
A, e, John Cleese mi Esra Ruşan mı?
Esra'cığım canım benim. O da kırılmasın ama John Cleese abi.
Onu da çok seviyoruz ama John Cleese şu an
Tabii tabii.
John Cleese mi Martin Scorsese mi?
Martin diyelim.
Sahneye alıyoruz.
<laughs> Şeyde son e,
Gerçi oynadı. Evet.
Tolga abi işin kendini düşünüyor şu an.
Stüdyo, stüdyo, Stüdyo diye bir iş var. İzlediniz mi bilmiyorum da bir dizi var.
Daha ya geçen biri söyledi başlamadım.
İnanılmaz bir dizi. İlk bölümünde de konuk oyuncu inanılmaz oynuyor. Abi bir şans verelim demek de ayıp da.
Verelim. Tamam. Tamam.
Ayıp da yani Martin Scorsese.
Martin.
Mar <laughs>
Hadi gel. Alanya turnesine gel. <laughs> Hadi gel. Oradan başla.
Martin'le devam ediyoruz. Martin Scorsese mi Kevin Hart mı?
Martin Scorsese.
Martin Scorsese.
Gerçekten mi?
Bu çünkü sapıtır.
Kevin, Kevin Hart'ı da çok çok sevdiğim, o da çok seviyorum ama
Bu
Sapıtır mı sence?
Ben de öyle bir seviyorum ki çok seviyorum. Sanki arkadaşım gibi. <laughs> O da çok tatlı bir insan. Harika biri. Buradan sevgiler kendisine. Ama Martin.
Martin. Martin mi, Sydney Sweeney mi? Bunu kim yazdı ya?
Sydney, Sweeney.
Yani Sydney turneye gelsin değil mi Özge? Ama sahneye Martin Scorsese.
<laughs>
Mihmandar.
Aynen.
İşte öyle öğlen yemeği.
Şuradan buyurun diyen.
Evet yani ama Martin demek şu an sağlıklı.
Mihmandar. Karımın şu anki kahkahası senin ağzını burnunu evde kırarım.
<laughs> Hani
Yani o... <laughs>
Nurdan'ınki de fena değil abi.
bence de ben.
Evet yani
Martin.
Martin, Martin.
Martin.
Ma- <laughs> Martin'le devam et.
Martin, Martin'e devam ediyor.
Martin mi Mustafa Kırantepe mi?
Aa, Mustafa, Mustafa.
Aa, Mıs.
Mustafa gelsin.
Mustafa Kırantepe mi Okan Buruk mu?
Başımız. Abi burada yani çatışırız. <laughs> Burada sıkıntı olur. Ok
İkimiz de Galatasaraylıyız ee, ama sahnede Mustafa, Mustafa ya.
Okan hocam gelsin.
Ama sen de iyidir.
Hocam.
Aa, tamam ama ortada dursun, orta sahada.
<laughs> Hocam, hocam.
Sağa sola oynamasın.
Hocamız, hocamız hadi ne olur.
Okan çok beyefendi bir insan, Okan Buruk.
Muhteşem.
Olur. Olur tamam.
Muhteşem. Okan.
Mustafa. Kusura bakma kısa sürdü.
Mustafa. <laughs> Okan Buruk diye.
Okan Buruk diyoruz. Peki Okan Buruk mu Adriana Lima mı?
Abi ne oluyor bu? Nasıl bir sahne? Biz ne oynuyoruz abi ya? Biz ne oluyoruz ya şu anda?
Sahneye dedin değil mi bunlar? Ben...
<laughs>
Yok ben hiç haz etmedim. Yani beni hiç çekmeyen bir insandır kendisi. Ben Okan Buruk'ta kaldım.
Okan Buruk.
Okan Buruk beni çekiyor anlamda söylemedim.
<laughs>
Olay şimdi oraya da gitmesin. Hadi bakalım geç forvete diye sonra.
<laughs> Yine pıtı pıtıyla gönderdi. <laughs> Peki Okan Buruk mu Cem Yılmaz mı?
Aa şimdi Cem abi. Cem tabii tabii Cem.
Cem abi diyelim. Tabii ki Cem abimiz.
Peki. Aynen. Peki Cem Yılmaz mı Jennifer Lawrence mı?
Cem Yılmaz abi. Jennifer.
Cem, Cem Yılmaz tabii ki.
Bu son filminde çok saçmaladı.
Cem Yılmaz. Jennifer Lawrence çok sevdiğim bir oyuncudur ama
Şimdi Cem Yılmaz Tolga abinin en son seçtiği, son geldiği programda. İbrahim'cim Jennifer Lawrence da eşinden önce senin son seçtiğin. Hay Allah. <laughs>
sanat sevgisi diyelim. <laughs> En azından burada. Yani Cem abi tabii ki.
Tabii ki Cem abi.
<laughs> Ama bana Cem abi sunulmamıştır ki ben.
Tabii tabii.
Bana demek ki o opsiyon verilmedi ki.
Tabii. Zaten. Zaten.
Verilmemiştir ki.
Tabii tabii. Ee, tabii, tabii ki Cem Yılmaz'la çıkıyorlar sahneye.
Jennifer Hanım'ı söylemişizdir. Tabii ki.